Abi bugün size çok güzel bir haberim var. Bu pete
Selamun aleyküm.
A A A A. Brawl Pass'te 31. kademedeyiz.
Arkadaşlar.
A A A A A.
Arkadaşlar, abim Pro Pass aldı. Siz de alın. Zengin olun ya da fakir.
Size bir haberim var size, bakın.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Böyle böyle eğer video beğendiyse bu kadar
Ben! Pardon arkadaşlar. Benim yüzümden oldu.
Ne oynuyorsun? Hadi hesap
Yeter lan yeter.
Hesap kilitli. Abi bir şey diyeceğim. Önceki efsane Röveşata videosunu. Ya ben! Yapma! Önceki Röveşata videosunu.
Ne yaptık biz?
Ben! Önceki Röveşata videosunu.
Ne yaptık?
Ya ben! Bak yapma. Abi önceki Röveşata videosunu.
Ne yaptık?
Önceki Röveşata videosunu.
Bayıldık.
Önceki Röveşata videosunu ne yaptık?
Oynadık.
Önceki Röveşata videosuna. Önceki Röveşata videosuna. Tam tamına. Rekorların rekoru. Kanal rekoru.
Bayıldık.
Kanalımızın rekoru.
Tabii abi kuduz olmazsa. <laughs> Arkadaşlar, abim kuduz oldu.
Rekorların rekoru. O yüzden <laughs> şakacı bu alkış da. O yüzden size
Evet, alkışla alkışla. Ben gibi koluma
ben böyle yap, ben böyle yap.
Dur sana döneyim.
Tam tamına ben böyle kalıyorum. Tam tamına. Ben sen de deşiniz benimle beraber.
Tam tamına
32 izlenme var. Tebrikler. Ama size alkış sesi açayım. Bir dakika.
Alkış sesi de.
Tamam yok.
Böyle.
Alkış burada.
Evet. Evet. Arkadaşlar ben beraber söylüyorum. Tam tamına 32 izlenme.
Tamına 32 izlenmede alkışlıyoruz.
Tebrikler. Tebrikler.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ben de
Bağırıyorlar. Tam tamına. Yanlış.
Bak.
Gel kapatak şunu abi.
Aynen, gerçekten de sizi tebrik ediyorum. Bunun rekoru kırdınız. Yani Lakasaba nedir videosu ile ve o kadar izlediniz.
Ver kapatak abi.
Kapatacağım zaten, dur dur.
Oraya gir, üstte kaldı. Yeter lan yeter.
Arkadaşlar, oyuncu sizi gerçekten de tebrik ediyorum. Böyle lakasaba nedir?
Yeter lan yeter. Arkadaşlar, abim beni öldürdü galiba. Anam anam anam.
Arkadaşlar, lakasaba nedir videosu tam Tam tam.
Tuvalet.
Arkadaşlar, tam tamına 24 26 izlenmeyle
Tuvalet. Tuvalet geldi.
Trend ben çekeyim ben de Trend 8'de. Tebrikler. Uzun süre trendde kaldı. Hadi uzun süre trendde kaldı o video.
Arkadaşlar abim gözlük bakıyor.
Arkadaşlar, video uzun uzun süre trendde kaldı. Trend 10 10'da şu an. Bu için de size tebrik.
Bu nasıl böyle?
Arkadaşlar, tebrikler.
Kapat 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 kapat.
Ve arkadaşlar şu anda ben de bak gider çıkartmıyorum. Ve arkadaşlar şu an efsane bir rövaşata videosu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da inanamayacaksınız.
Tuvalet.
O kadar çok uzun süre
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim abi. Arkadaşlar.
Aa. Arkadaşlar önceki bir
Arkadaşlar az önce inek sesi geldi.
Arkadaşlar
Aa.
önceki acı lakasaba nedir?
Aa.
Arkadaşlar lakasaba nedir? Videosu şu an trend onda.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey bir şey bir şey bir şey.
26 Bunun için size ben o yüzden size ne?
Ay bir şey diyeceğim abi, bir şey diyeceğim.
Ne?
4.
Ve arkadaşlar önceki ben efsane bir rövaşata videosu da 32 izlenmeyle. Ay, önceki rövaşata videosu da 12 yok 12 diyorum.
12 popoyla.
30 Tamam. 32 izlenmeyle.
Arkadaşlar kavga başladı.
Lan sen yeter yeter sen. Atıldın.
Arkadaşlar kavga başladı. Böyle kapatıyoruz.
Atıldın. Ay, önceki rövaşata videosuna 32 izlenmeyle Trend 5'e çıktı. Ay Trend 5. Trend 1'e çıktı. Tebrikler.
Aferin paşam. Paşam benim.
Ben yaptım.
Yeter lan yeter.
Arkadaşlar onun için size gerçekten desteğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı <laughs> arkadaşlar bu tarih için kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Lan terliğimi. Terliğimi. Lan terliğimi ver terliğimi.
Ben bağırma bağırma.
Terliğimi. Arkadaşlar. Arkadaşlar terliğimi ver.
Tamam tabii.
Eşek ter. Arkadaşlar şu eşeği de söyleyin ha.
Ve arkadaşlar bunu da bebe.
Ve bebekler terliğini şey anne terliğini.
Ay bakın karşınızda anne terliği. Ha.
Bak hadi biraz.
Aga ben buna böyle bak, buna böyle bak.
Arkadaşlar çok pardon. Abim deli hareketleri oldu.
Aga. Be.
Hatta pişin.
Hatta bu terliği şey yapılmalı. Ben çekil ada şuraya geç. Bak bu terliğe bir şey yapılmalı. Dünya, ay buraya otur otur buraya. Dünyadaki en iyi terlik atışı. Anne, bakın.
Anam! Arkadaşlar resim düştü şu anda. Bak.
Anne ben terlik böyle atıyorum.
Deden ve çoraplarım.
Kaplumbağa.
Çoraplarım. Merhaba. Merhaba.